Merhaba, ben Murat Zengin. Haftalardır düşen kredilerin detaylarını inceleyerek krediyle ev almanın avantajlı olup olmadığını değerlendirdik. Haziran'da kırılan rekorla konuta ihtiyacın ne kadar yüksek olduğunu görmüş olduk. Konut emlak yatırımı içerisinde apayrı bir yere sahip olduğundan sadece yatırım aracı olarak görülmemesi gereken ve her dönem ihtiyaç duyulan bir gayrimenkul türü olduğunu unutmamamız gerekir. Peki ev alırken dikkat etmemiz gereken ince ayrıntılar neler? Bu hafta da bunları inceleyelim. Yıllarca para biriktirdiniz. Hatta üzerine kredi çekerek bir ev almak istiyorsunuz. Sadece evin size uygun görünmesine aldanarak evi aldınız. Ama sonrasında başınızı ağrıtacak birçok problemle karşılaşabilirsiniz. Evi aldıktan sonra problemlerle karşılaşmamak için baştan dikkatlice hareket etmek çok önemli. İlk olarak ev araştırması yapmadan önce bütçenizi iyi belirlemelisiniz. Evi krediyle alıyorsanız kredi taksitlerini ve ödeme tablolarını dikkatlice inceleyip kendi bütçenize uygun miktarlarda kredi kullanarak vadeyi de ona göre belirlemesiniz. Sonrasında beğeneceğiniz evlerin krediye uygun olup olmadığını mutlaka öğrenin. Çünkü beğendiğiniz ev krediye uygun olmayabilir ve bu durumda sizin de hayalleriniz suya düşer. Peki krediye uygun olup olmadığını nasıl öğreneceğiz ve hangi detayları inceleyeceğiz? Bu çok önemli. Öncelikle beğendiğiniz evin kat irtifakı tapusu ya da kat mülkiyeti tapusuna sahip olması gerekir. Ayrıca evin projesinde değişiklik yapılmaması lazım. Benim başımdan geçen bir olayda satmak istediğimiz dairenin inşaatından sonra çıkmalar yapılmıştı. Ve bu çıkmalar krediyi çok ciddi şekilde etkilemişti. %80 veya %70 oranında kullanmak istediğiniz kredi %50'lere hatta %40'lara düşebilir. Alacağınız yerin mesken tapulu olmasına çok dikkat edin. Çünkü konut kredileri yalnızca mesken niteliği taşıyan gayrimenkuller için kullanılabiliyor. Hisseli bir yer alıyorsanız tüm hissedarların kendi hisselerini sattığından emin olun. Konut kredisi kullanarak alacağınız gayrimenkullerin tamamını almak zorundasınız. Krediyle yeni bir ev almak istiyorsanız inşaatın en az %70-%80'inin tamamlanmış olması gerekiyor. Bu durum bazı projelerde değişiklik gösterebiliyor. İnşaat firması anlaştığı bankayla o projeye özel kredi çıkartabiliyor. O zaman inşaatı %70-%80 tamamlama şartı aranmıyor. Dikkat edilmesi gereken en önemli husus tapu kaydının iyi incelenmesi. Tapu üzerinde ipotek, şerh veya tedbir var mı? Birisine irtifa hakkı verilmiş mi? Yani kullanım hakkı verilmiş mi? Bunların iyice araştırılıp öğrenilmesi gerekiyor. Aldığınız evin üzerinde bir kullanım hakkı varsa eğer o evi siz kullanamazsınız.
Kullanım hakkı kime verilmişse ölünceye kadar o kullanacaktır. Bir diğer önemli husus da alacağınız evin belediyedeki durumu. Alacağınız evin üzerinde bir yıkım kararı olup olmadığı, imar planında bir değişikliğin yapılıp yapılmadığı, iskan durumu, projeye uygunluğu, vergi borcunun olup olmadığı ve emlak beyan değerini belediyeden öğrenmelisiniz. Belediye konusu çok önemli. Alacağınız evin bulunduğu bölgenin imar planı değişmiş olabilir. Şu an fiziki olarak gördüğünüz binanın yeni imar planında olmadığını görebilirsiniz. Defalarca kez karşılaştığım bu konu çok hassas ve üzerinde durulması gereken en önemli konulardan bir tanesidir. Alacağınız evde kiracı oturuyorsa kontratı inceleyin. Ayrıca kiracıdan tahliye taahhütnamesi alınmasını mutlaka isteyin. Çünkü kiracıyı çıkarmak için gayrimenkulü aldıktan 6 ay sonra işlem yapabiliyorsunuz. Evi müteahhitten ya da inşaat firmasından alıyorsanız dikkat etmeniz gereken çok fazla madde var. Öncelikle inşaat firmasının güvenilirliğini araştırın. Daha önce yaptığı ve bitirdiği projeleri inceleyin ve taahhüt ettiği zamanda ve taahhüt ettiği şekilde teslim etmiş mi etmemiş mi bunu öğrenin. Ayrıca projesiyle ilgili ne gibi güvenceler verdiğini öğrenmeniz önemli. Diğer taraftan inşaat halinde alacağınız evin teknik şartnamesini mutlaka inceleyin ve konutu alırken müteahhitin yapacaklarını taahhüt ettiği bir sözleşmeyi imzalatmayı ihmal etmeyin. Bu sözleşmeye teslim süresini mutlaka ama mutlaka ekleyin. İnşaat firmasının ya da müteahhitin yapacaklarını listelediği şartnamede muadili kelimesini asla kullandırtmayın. Çünkü teknik şartnamede muadili sözcüğü geçerse istediği markayı istediği şekilde kullanabilir demek. Özellikle site tarzından bir yer alacaksanız eğer yönetim planına ve aidatların ne kadar olduğuna çok dikkat edin. Çünkü astronomik fiyatta aidat ödeyebilir, yönetim planından kaynaklı durumlarla birçok şeyin engellenebilir. Başımdan geçen bir olayla örnek vermek gerekirse satacağımız bir yazlık evin yönetim planında yönetimden izin alınmadan bahçeye çiçek dahi ekilemez maddesini gördüğümüzde şok olmuştuk. Almak istediğiniz evin bölgesini iyi araştırın. Evin konumuna göre hastaneye, AVM'ye, marketlere ve ulaşım araçlarına ne kadar mesafede olduğunu tespit edin. Tabii en önemlisi komşularımız. Atasözünde dediği gibi ev alma, komşu al. Yaşayacağınız yerdeki komşularınız huzurla yaşamak için çok önemli bir etken. Diğer önemli hususlardan bir tanesi de satıcının istediği fiyatın doğru olup olmadığı. Almak istediğiniz evin emsalleriyle karşılaştırmasını yapıp fiyat analizi çıkarmanız lazım.
Evin kira getirisiyle kira çarpanını çıkartıp amortisman süresini belirlemeniz gerekir. Yoksa belki de evi değerinin çok çok üzerinde almış olacaksınız. Satış aşamasına gelen ev alımınızda tapu masraflarını öğrenin. Harçların kim tarafından ödeneceği, evin bedelinin nasıl ödeneceğini önceden kararlaştırın. Tapuya beyan edilecek rakamın gerçek satış değeri olmasına dikkat edin. Sonra cezalarla karşılaşabilirsiniz. Düşük bedelle gerçekleştirdiğiniz satış incelemeler sonucunda ortaya çıkarsa yüksek miktarlarda vergi cezalarına uğrarsınız. Emlak alım satımı hassas bir konudur. En ince ayrıntıları göz önünde bulundurarak hareket etmelisiniz. Ya da her zaman dediğim gibi emlak alırken veya satarken bölgesinin uzmanı gayrimenkul danışmanlarından hizmet alın. Sizin zaman ayırarak ve para harcayarak yapacağınız araştırmaları profesyonel gayrimenkul danışmanları zaten sizin adınıza en ince ayrıntısına kadar yapıyor. Size de sadece alacağınız emlağı seçmek kalıyor. Bölgesinin uzmanı gayrimenkul danışmanları size para ve zaman kazandırır. Bu tarz bilgilendirici videoların devamı için abone olmayı ve verdiğim bilgileri faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın.